Nefis Mutfağım kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok pratik bir kek tarifim var. Ben bu kek tarifimi eskiden çok yapıyordum. Bugün de aklıma geldi. Denemek istedim. Sizlere de fikir olsun. Ee, altı bildiğiniz normal kakaolu kek, üstü de puding. Çok lezzetli bir kek oluyor. Hep birlikte şimdi yapım aşamalarına geçebiliriz. Şimdi pudingli kekimiz için ilk olarak bir kasemize bir su bardağı şeker ve üç yumurta ekleyip mikserle beş dakika şeker eriyene kadar çırpıyoruz. Mikserle çırptıktan sonra yine bir su bardağı oda ısısında olmasına dikkat edin arkadaşlar yumurtanın, sütün. bir su bardağı da sıvı yağımı ekleyip tekrar mikserle çırpıyoruz. Un eleğimin içerisine iki bardak un ekledim. Baktım az gelirse tekrar ekleyeceğim. iki yemek kaşığı da kakaomu ekleyip eliyoruz. Bir paket vanilin ve bir paket de kabartma tozunu ekledikten sonra tekrar çırpıyoruz. Kekimiz pişti arkadaşlar. Bir su bardağı sütü kekin her yerine döküyoruz. İlk sıcağı çıkan pudingimi de her yerine yine gezdiriyorum. Şöyle her yerini düzeltiyorum. Çok basit, çok kolay bir kek. Yani ben bunu eskiden yapardım. Eşim de çok <laughs> seviyordu. Aklıma geldi dedim hemen akşam çayın yanına şöyle pratik bir kek olsun dedim. Eminim mutlaka siz beyaz dekor çikolata sosu ile de şöyle süslemek istedim arkadaşlar. Her ne kadar başarılı oldum mu bilemiyorum. Ee, yanlarını da fındıkla süsledim. Şimdi dilimleme zamanı. O kadar güzel, o kadar lezzetli bir kek olmuş ki arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle bir dilim çıkartayım ve göstereyim. O kadar güzel duruyor ki çok da güzel kabarmış. Mis gibi. Enfes bir tarif. Şimdi servis tabağına alalım. Mutlaka bu tarifi denemenizi istiyorum arkadaşlar. Çok güzel, enfes bir kek tarifi. Yepyeni lezzetlerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.